Kulvarına yaklaşıyor iki numaralı Megaloman. Megaloman da şimdi starttaki yerini aldı. beş tay büyük taarruz koşusu için hazır. Start verildi ve yarış başladı. Çıkışta beş numaralı Vincitore iki buçuk boy geride kaldı. Koşunun liderliğini ortadan hamle yapan üç numaralı Overlord aldı ama hemen dışına gelen iki numaralı Megaloman onu yakaladı, onu da beş numaralı Vincitore. İlk viraja yaklaşılırken beş numaralı Vincitore öne geçip iki boy fark yaptı. İkincilikte iki numaralı Megaloman var. bir buçuk boy geride üç numaralı Overlord. Yarım boy kadar gerisinde dışta dördüncülükte bir numaralı Giant Dream var. iki buçuk boy kadar geride son sırada kalansa dört numaralı Turgutlu Efes'i. İlk viraja beş numaralı Vincitore bir buçuk boy farklı önde girdi. İkincilikte üç numaralı Overlord var. Yarım boy kadar gerisinde dışta iki numaralı Megaloman. iki buçuk boy geride dışta bir numaralı Giant Dream, içinde dört numaralı Turgutlu Efes'i, daha sonra Vincitore, düzeltiyorum. Son sırada dört numaralı Turgutlu Efes'i sırasıyla Safkanlar bin dört yüz metre start yerine yaklaşıyor. beş numaralı Vincitore bir buçuk iki boy farklı önde. iki numaralı Megaloman ikincilikte. Yarım boy kadar geride iç kulvarda üç numaralı Overlord. bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Giant Dream. Yine son sırada dört numaralı Turgutlu Efes'i sırasıyla atlar bin dört yüz metre start yerine ulaştı. beş numaralı Vincitore iki boy farklı önde. İkincilikte iki numaralı Megaloman. bir boy kadar geride üç numaralı Overlord. Yarım boy kadar gerisinde bir numaralı Giant Dream. Dördüncülükte Giant Dream'den bir buçuk boy geride yine son sırada dört numaralı Turgutlu Efes'i sırasıyla Taylar son sekiz yüz metreye yaklaşıyor. Yavaş tempoda sürüyor yarış. beş numaralı Vincitore bir boy farklı önde. iki numaralı Megaloman ikincilikte. bir buçuk boy gerisinde üç numaralı Overlord yine. Yarım boy kadar geride bir numaralı Giant Dream. bir boy kadar geride beşincilikte. Son sırada dört numaralı Turgutlu Efes'i sırasıyla Taylar son altı yüz metreye girmek üzere. beş numaralı Vincitore virajı da yarım boy farkla iki numaralı Megaloman'ın önünde lider dönmek üzere. Bir buçuk boy kadar geride üç numaralı Overlord. Yarım boy geride dışta bir numaralı Giant Dream. Son sırada düzlüğe çıkan da iç kulvardaki dört numaralı Turgutlu Efes'i. beş numaralı Vincitore virajı da yarım boy farklı önde döndü. Dışarıdan şimdi Kırsafkan Megaloman, ortadan üç numaralı Overlord atağa kalktı. Dıştan da Giant Dream gelmeye çalışıyor. En iç kulvarda da Turgutlu Efes'i var. Son iki yüz metreye yaklaşılırken Vincitore rakiplerine direniyor ortadan. Overlord atağa kalktı. Dıştan bir numaralı Giant Dream, en iç kulvarda Turgutlu Efes, ortada Megaloman da var. beş tay yan yana Vincitore direniyor. Giant Dream geliyor. Turgutlu Efes'i geliyor. Vincitore kazanıyor. İkincilik için dört numaralı Turgutlu Efes'i ve bir numaralı Giant Dream potuyu beraber geçti. Büyük taarruz koşusunu beş numaralı Vincitore Tolga Yıldız'la kazandı.